Evet arkadaşlar merhaba. Bugün dokuz Temmuz. Bahçemize geldik iki gün önce. Yani yedisinin sabahında e, buradan ayrılmıştık. Tavuklarımızın yemini suyunu verdik. Aynı zamanda baronun da yemini suyunu verip ayrılmıştık. İki gün gelemedik. Gelirken barona bu şekilde ekmek getirdik. E, suyunu verdik. Şimdi de tavuklarımıza bakalım diyoruz hep beraber. Elimize de böyle bir kap aldık ki yumurta vardır umarım. Ee, kaç tane var? İki günlük yumurta. Hep beraber görelim. <clears throat> Şöyle tavuklarımız dışarıda bahçelerine çıkmışlar. Evet. Şunu bırakalım. Kümesimizin anahtarını alalım, açalım bakalım. Evet, etliklerimiz buradalar. Herhangi bir şey var mı? iki, dört, sekiz. İyi. İyi, sakin duruyorlar. Baron hayır. Hayır. Baron. Çekil oradan. Çık dışarıya. Çık dışarıya. Dışarıya çık. Çık dışarıya. Çık. Çık dışarıya. Çıkmıyor. <laughs> Neyse burada dursun şimdilik. Ona buraya girmemesi gerektiğini öğretelim. Hop hop merhaba. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Hayır, bir çıktı mı biri? Galiba biri firar etti gibi ayaklarımın altından. Evet. Sularım, suyu su, dibe gelmiş. Ama şeyler de var. Ee, sonuna gelmiş. Evet, yumurtalarımıza bir bakalım bakalım. Kaç yumurtamız var? Oo, iyi maşallah. Oh, pardon pardon, ayağına bastım birinin. Oo. Oo, burada kırılan bir yumurta da olmuş. Eyvah eyvah eyvah. Evet. Yumurta kırılmış. Dur. Evet, iki, dört, altı, sekiz tane burada var. on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Şu sahte yumurta yirmi iki. O burada bir daha var. yirmi üç, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi. Başka burada yok. yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz bir. Şunları da buraya alalım. otuz üç, otuz dört, otuz dört. Evet, başka yok bu tarafta. Aşağıya bakalım. Evet, burada da var. otuz altı. Şu otuz yedi. O iki tane de ligornimizin yumurtası var. otuz dokuz. Onu da sayalım. Evet, sahte yumurtamız da buraya gelmiş. Evet, otuz dokuz. Başka var mı aşağılara bakalım. Evet, başka yok gibi. Aşağıda sadece dip tarafa yapmışlar. otuz dokuz. İyi, yani kırk desek yirmiye iki günde yirmişer yumurtaya çıkmışlar. Bunları dolduralım. Tavuklarımız, yemlerimiz böyle. Yemleri değiştirmiştim son giderken. E, palet yem aldım artık. Palet yem aldım. Bunu da yiyorlar. Sıkıntı yok gibi. Yumurta sayımız da artmış. En son e, on bir yumurta vardı günlük en son. Bugün iki gün desem, bugün de gerçi yarım günde bugün yirmi iki. Gene aynı seviyede o, o on bir on iki. Çünkü iki buçuk gün oldu şu, şu anki saatle. otuz yumurta. Sağlık olsun. İyi, İnşallah artacaktır. Yemleri bunları dışarıya çıkartayım birazdan, gezdirsinler. Ha, bir de aşı yapacağım. Evet, kaç gündür aşı dolapta duruyor. Veterinerden aşı almıştım. Şöyle bahçelerinde bir göstereyim. Evet. Evet, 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 evet. Evet. Yavrular buradalar. Sıcak, hava çok sıcak. Şu kapıyı da şöyle şey yapalım ki çarpmasın. Evet. Şimdilik böyle bekleyin siz. Ben yumurtaları toplayayım. Size su, aşı, aşılı su vereceğim. Evet. Biraz su, susuz kalmanız gerekecek. Bekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar. Tavuklarımızın durumunu yumurtalarda gösterdik. Bugünlük de bu kadar. Ee, inşallah çok daha artmış yumurta sayısıyla görüşmek üzere.